Var siktir git. Var siktir git.
Omar.
Bak ne olacak ben sana söyleyeyim. Sana şer çıkacak.
Abi ben ikinciydim, nasıl beşinci oldum ya?
Atacaksın ve birinci olacaksın.
Arkadaşlar.
Geliyor.
Beyler öyle mi olmuş?
Aha kırmızı bir şey geliyor. Ey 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 ey, yok öyle bir şey.
Hayır ya ama sikerim.
Gel buraya evlat.
Ya hayır.
Kaçamazsın.
Tamam tamam.
Git.
Tamam Efe.
Git.
Efe senin var ya götüne gireyim tamam mı oğlum?
Ya siktir git.
Ömer siktir Ahmet'ten almalısın.
Hayır sen al. Çünkü ben yine birinci var.
Ömer üzgünüm evlat, görüşürüz.
Hayır. Eğer ben buradan eğer hayır. Vallahi bırakırım. Sikerim. Siktir. Siktir.
Oh hayır, bitmemiş bitmemiş, hayır.
Kim birinci? Kim birinci? Benim kim geçti?
Hayır. Efe götünü sikeyim.
Efe senin var am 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 kokuyorsun.
Ömer hadi siktir abi.
Ay Eren aynısı var mı?
Muzumuzun da amına koyayım.
Merhabalar.
Yolun ortasına kim koydu?
<laughs> Ben attım. Aha.
Ya sik.